Şunu bir bayıltayım ya. Ya! <laughs> Paha biçilmez değil mi arkadaşlar? Hop bayıldın. Hop. Bayıldın. Sen de bayıldın. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim ne olur. Amin. Teşekkürler. Hop bayıldım. Yo, yaşıyorum. Ama öldüm. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Pass görevlerini yapmaya devam edeceğiz. Bu videonun içerisinde en sevdiğim karakterlerden bir tanesi olan Dynamike ile oynayacağız. Zaten ekranda görebiliyorsunuz, kendisinin 24 düşman yok et görevi var. İlk baş bunu tamamlamaya çalışacağım. Eğer erkenden bitirebilirsem şayet büyük oyun oynayacağım. Bakalım neler yapabileceğiz. Tabii ki market kısmında kardeşinizi destekleyebilirsiniz. Elmas kapmacada oynayacağım. Savaş topunda Dynamike'la oynamak. Döverler adamı. Gerçekten döverler adamı yani. Gırla Mortis'in olduğu yerde ki burada bile ne var. Karşıda var mıydı göremedim ama. Hop buradasın, hop buradasın. Yoksun lan burada. Neredesiniz oğlum? Ha, buradalar, gördüm. Hop bayılırsın, müptela olursun. Şunu bir bayıltayım ya. Ya! <laughs> Paha biçilmez değil mi arkadaşlar? Al bakalım baba it. Nasıl yemedi lan onu? Bo dümdüz geziyor reis. Hocam gel buraya Jesse. Hop bayıldın. Hop. Bayıldın. Sen de bayıldın. Hop bayılırsın. Müptela olursun dahi. Dikkatli ol. Şöyle bir. O da bayılır. O da bayılır. Mortis. Güzel. Şuradasın. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim ne olur. Amin. Teşekkürler. Hop bayıldım. Yo, yaşıyorum. Ama öldüm. Mortis ne yapıyorsun? Duvarlara kafa mı atıyorsun kanka? Nasıl atıldığını mı öğrenmeye çalışıyorsun duvara? Ölme Poco. Ölme Poco, geldim. Hop. Yakaladım mı? Yok, yakalayamadım babuş. Onu galiba alabilecek yegane adam benim. Bayıldın. Ya ölmeyeyim dur. Ölmedim, yaşıyorum. Oh be. Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum. Buna yaşamak denirse. Bum. Bayılmadı. Mortis ne yapıyorsun kanka gerilerde? Kafasına göre takılıyor kardeşim be. Havalar güzel mi orada? Şu geriye gideyim de. Şunu sadece ben alabiliyorum galiba. O yüzden onu benim almam lazım. Lan gelme üzerime oğlum. Agresifim diyorum sana ya. Lan beni delirtecek ya. Agresifim, sinirliyim diyorum. Ya.
Mortis. Yakalandın mı dayı? Bakıyorum. Evet yakalandın. Zaten benim görevim var arkadaşlar. Yani o görevi yapmaya çalışıyorum. Ki zaten bizim Poco'da baya bir elmas vardı. Win'i de almayı başardık. 8 kupada buradan geldi. 700 kupaya da ulaştık arkadaşlar. Tekrardan devam diyeceğim. Alabildiğimiz kadar kill almamız lazım. Böyle gırla kill almamız gerekiyor arkadaşlar. Kill oynamam lazım. Şöyle killik bir adam gelse. Üf, karşıda Mortis var. İnşallah az önceki bizdeki Mortis'tir. Ve bize double atıcı. Hocam be. Buradasın. Nita sen buradasın ya. Mortis'e bak. Bak şimdi bir daha gelsin reis. Bak şimdi. Nereye atacak? Ya erken attım ki. Hocam durun durun. Kill almam lazım. Hop şuradasın. Ama yakalayamıyorum ki onu. Dur lan öldüm ya. Yakalayamıyorum babuş. Çok dengesiz bir karşılaşma değil mi şu andaki gerçekten? Yani paha biçilemez bir karşılaşma diyebilirim ya. Eşleşme birazcık kötü geldi. Olsun. Mortis. Buradasın. Ya lan bir kere de yakalayayım ya. Ölüyor. Ölüyor. Bum. Bayıldın. Bayıldı. Ben bayıldım. Hop bum. Beni almaya çalışıyor ki geri sayımı durdurmak için. Tabii ki. Babuş yemez. Aynen öyle gel kanka. Aynen gel kanka böyle. Hop geldin mi? Bravo hocam. Tamam. Yendik. Yenmeyi başardık arkadaşlar. Kaç kilo almışız? 3 kilo almışız. Çok da değil yani. Normal. Şöyle bir 10 kill çıkarsam ya. Böyle bir tek kalemde. Tara, Tik ve Jesse üçlüsü. Hocam double atıcı geldik gene. <laughs> Gözümüz aydın kardeşim. Üf ne spamlarsın ha. En azından. Ya Tiko bir dursana be kardeşim be. Al. <laughs> Bayıldı, o da bayıldı. Onu da bayıltmaya başardım bu arada. Şey de bayılıyor, Jesse de bayıldı. Tamam Jesse bayıldı. Sen de bayıldın hocam. Hop. Hop. Bayıldın. Müptela oldun.
Kanka dursana be. Lan Tara ne yapıyorsun oğlum gerilerde? Böyle gel böyle. Tara be. Ben bayılttım. Tamam bizde hala. Ama dur ben düşeyim ya. Bir dakika. Bu takım güzel. Bayıldın. Tamam bayılttık bayılttık. Geri sayım dursun. Fark etmez. Biz kilo oynayacağız. Bayıldı. Ama ben öldürdüm ben. Aynen ben öldürdüm. Kanka be. Kanka be. Gel buraya. Niye gidiyorsun o taraflara? Lan kaçma, gel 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 gel. Lan gel Jesse he. Bum bayıldı. Hop. Ay onu da bayıltıyordum var ya, ucundan ucundan. Kaçıyorlar birader. Yok edici. Kaçılır mı oğlum? 8 kill birden almışım be. Gelin oynayalım arkadaşlar sizlerle. Ciro birilerini yavaşlatırsa eğer iş çıkartabiliriz. Keza burada duvar arkasından oynayabiliriz. Duvarları kırmamam lazım. Tabii ki Brock kıracaktır. Bro müsaade etmememiz gerekiyor. Hepsi bu tarafta değil. Bum. Ya nasıl bayılmıyorsun? Bayıldın. Tamam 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 tamam. Ya. Gitti ona öldü. Oğlum elmaslar bu tarafta. Sen nereye gidiyorsun ya? İlginç. O Poco hala ölmedi biliyor musunuz? Vallahi o Poco hala yaşıyor. Kardeşim be. Hop bayıldın. Geliyor. Ben nasıl öldüm bilmiyorum ama. Aa, Lou içeride sağda. Ay Lou da öldürdü. Tamam önemli değil. Zaten biz şu anda galiba görevi yaptık ya. Ölmüyor ha. Yeminle Frankenstein. Ölmemem lazım. Ölürsem oyun kopar. Şuraya geçersek hocam bence bir iş çıkartabiliriz gibi gözüküyor ya. Lan şu Poco vallahi iyi yaşıyor ha bu arada. Harbiden helal olsun lan Poco. Yani dümdüz koşarak <laughs> bence çok güzel işler başardın gibi sanki ya. Baksana. Görüyorsun. Helal olsun lan dayıoğlu. Geliyorum ama sizin için geliyorum arkadaşlar.
Sen de bayıldın. Sen de bayıldın. Tamam, görev tamam bence. Hop, ultin de gitti boşa. Ölme canım ciğerim. Ölme canım ciğerim. İyi bayıldık. Like atıyorum hocam size. Hik misin be? Poco dümdüz koşuyor ha reis. Dümdüz. İki görevi aynı anda da bitirdik arkadaşlar. Şu an daha devam etmeyeceğim, ilerlemeyeceğim o arkadaşlarla. Bakalım görevlerde şunu bir alalım. Daha sonrasında bir de büyük oyun görevi var. Buradan da bir tane oynayalım. En azından büyük oyunda bir tur oynamış oluruz. Veyahut da iki tur oynamış oluruz. Bakalım burada Eve karakteri nasıl iş yapıyor. Ultisi sanki böyle gidip vurduğu adamları bayıltabilir gibi bir hissiyat veriyor. Bakalım. Öyle olacak mı? Ki derken zaten biz
For a field trip. Hey! Don't go there.
canavar olamadık. Bluk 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 bluk. Burada. Burada. Yakaladım beyler.
Oh dear. Now I.
İyi, bazı yarıda bayılttı. Gidiyor. Delikanlı <laughs> öyle de kendine güvenmezsin bu arada ya. Bir tane daha Meg var la bizde. Vur lan suratına, vur suratına. Oğlum ben bir türlü yer bulamadım ki. Burası var ya tam koltukmuş bu arada ya. Ve da Dynamike. Lan gel buraya lan. Heh. Tamam, ultiyi de yerleştirdim. Gidip vurur herhalde. Ben sağdan gideyim.
You're grounded. I leave everything to the.
Hey, dondurmadı onu. Nasıl dondurma? Gadget kullandı. Tabii ki o yüzden dondurmadı. %35'e kadar indirdik. Şöyle attım yine hocam. Gidip bulur onu. Mr. P ile kazanırsa herhalde adam tarihinde bir ilki yazmış olabilir.
You're grounded.
Lan bu ne lan? Ay. Tamam, onu bayılttık. Hocam vurun. Vurun. Vurun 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 vurun, affetmeyin. Vurun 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 vurun. Köşeye sıkıştırdım. Canavara vurun, canavara vurun. Ve biz bayıltamadık ya bu arada. <clears throat> Bir şey söyleyeyim, burası Dynamike map arkadaşlar. Burada bence şeyle değil de yani aslında buradaki şeyi de tamamlıyoruz. 15 savaş kazan görevini tamamlıyoruz ama yani ben burada bir kere bir Dynamike'la oynamak istiyorum. Çünkü Dynamike burada sağlam iş çıkartacakmış gibi geliyor bana. Şunu seçtim babuş. İnşallah boss olmam. İnşallah boss olmam. Amin, teşekkürler. Evet, olmadık ve ulan bu hızlanıyor ya bu arada. Tam da ortadayız ha.
Time to take out the rubbish.
İlk baş normal konuştu, sonradan canavara döndü. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Baksana hızlanıyor reis, görüyor musun?
Time to take out the rubbish.
Oğlum vuramıyorum ki. Şöyle bir alan açılsın ya. Herif görmesin. Ulan deli gibi hızlandı ki bu. Oğlum coşuyor lan şu. Lan tam da var ya karakteri geldi ya. Hızlı karakter. Kütür kütür vura vura gider. Ama biz bunu yakalarız arkadaşlar. Ortalık bir açılırsa. Rico'dur vesaire falan.
Time to take out the rubbish.
Yakalayamıyorum dayı. Tamam. Taretleri çok da fazla iş yapmıyor.
Out the rubbish.
Şeyliğe bak. Durduk yere ulti atıyor kardeşim be. Böyle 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 vurun. Heh, adamsın Rico be.
Time to take out the rubbish.
Hop bum. Shelly ne yapıyorsun kanka? <laughs> Hop bum. Yakalandın dur. Hop yakalandın. Hop. Dayı bak burada ne var? Bir şey yokmuş. Evet az kaldı, 19 saniye. Son anlar. Yakaladık yakaladık yakaladık. Yoksa kaçtı gitti hocam. Ve bayılttık. Ben bunu saymıyorum hocam. İstediğim bir karakter gelmedi bu arada ya. Biz miyiz? Değiliz. Tamam. Colette geldi hocam. Colette geldi. Colette geldi. Şuradasın. Şuradasın tamam. Satıyor reis be. Aga be. <laughs> Ya niye sattın ki reis? Shelly'e bak. <laughs> Shelly'e uyuz oldu ha. Aga be. Oğlum bana ne vuruyorsun lan? Ben öldürdüm. <laughs> Babuş ben öldürdüm. Arkadaşlar böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda haberleşiriz. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.